Merhaba, e, C Sharp Form'da Folder Browse Dialog ile yapmış olduğumuz çalıştırmanın, çalışmanın çalıştırma videosunu çekeceğim. Öncelikle kodumu çalıştırıyorum. Burada dosyada bir yol seçelim. Burada ödevler adında, pardon, e, ödevler adında bir klasör oluşturdum daha önceden, videodan önce. E, burada Word yazıyorum. Word yazdım. Docx'i seçiyorum. Oluştur diyorum. Message box show ile yapmış olduğum kod çalışıyor ve oluşturuldu yazıyor message box. Excel yapacağım. Excel. Oluştur dedim. Bir kodumuza bakalım ve klasörümüze. Excel ve Word dosyamız burada. Ee, çalışmama tekrar geri geliyorum. Burayı bir e, PowerPoint sunusu yapıyorum. Buna da A A A diyeyim. dört A ile oluştur dediğim zaman klasörüme bakıyorum. A A A adında P P T X dosyamızı oluşturduk. Kodumu kapatıyorum. Tekrar bir başlat diyorum. Buradan bir yol seçiyorum. Tekrar Word, e, ödevi seçtim. Burada hiçbir şey seçmiyorum. Diyor ki bir yol seçiniz diye e, karşıma bir hata çıkarıyor. Daha sonrasında klasör seçe geliyorum. Buradan e, daha önce yapmış olduğum bir çalışmadan resim dosyaları vardı. Resimleri seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada çıktı. Dosyanın yolu da burada, resimlerdeki. Göster dediğim zaman akrep, aslan, balık, tüm çalışmalarım, daha, daha doğrusu tüm resimler burada geldi. İlk resmimin adı akrep, akrep resimmiş ilk olan. Akrepe geri geliyorum. Burada geriye tıkladığım zaman yengeçe gitmesi lazım. Yengeçe gidiyor. Yay, terazi, oğlak, e, kova, koç, ikizler, boğa, başak, balık, aslan, akrep e, ve yengeçe tekrar geri dönüyor. Çalıştırma e, videomuz da bu kadardı.